Bu salı yani yirmi altı Aralık iki bin yirmi üç BİM Aktüel Ürünler kataloğunda yine birbirinden farklı çeşitli kahvaltılık gıda ürünleri var. Birlikte hatırlayalım. Daha öncesinde size bu yayını yapmıştık ama, e, bir iki gün kaldı, hatırlatmakta fayda var. Namet soslu dana döner üç yüz gram yetmiş üç lira. Doktor Oetker ikili kakaolu puding var ve yanında ayrıca çikolatalı sosu yirmi dokuz yetmiş beş. Kilikya şalgam suyu acılı ya da acısız bidonu yirmi dokuz elli. Sarı Kız maden suyu altılı şişesi yirmi bir elli. Sek yarım yağlı yoğurt beş kilogramlık kovasında yüz on dokuz lira. Peysan'dan olgunlaştırılmış inek peyniri dört yüz elli gram üç dilime ayrılmış vaziyette yüz dokuz T L. Dost Salep bir litrelik kutusunda yirmi dokuz doksan. Tat garnitür beş yüz elli gramlık kavanozu yirmi yedi elli. Süper Fresh mantı bir kilogramlık aile boyu paketinde yetmiş dört elli. Sucuk var. Dana kangal sucuk Torku'dan ısıl işlem görmüş. beş yüz gramlık paketinde yüz otuz dokuz lira. Banvit piliç kokteyl sosis bir kilogramlık paketinde, bu da ekonomik aile boyu elli beş T L. Hoş geldiniz yayınımıza bu arada. Destek olmak için videoyu beğenebilirsiniz. Abone değilseniz kanalımıza mutlaka abone olun. Köfteci Ramiz'den donuk köfte beş yüz gramlık yüz kırk dokuz lira. Erpiliç ya da Keskinoğlu markasından dondurulmuş piliç fırınlık roaster elli dokuz doksan kilogram fiyatı. Of çay tiryakisine siyah çay demlik poşetinde yüzlü paketi altmış dört elli. Binvezir tam yağlı yoğurt bir buçuk kilogramlık kırk iki elli. Pınar Elit markasından siyah zeytin bir kilogramlık kavanozu doksan dokuz doksan. Ceres sos çeşitleri var. Ne sosları? Sweet chili, ranch sos ya da acılı mayo sosu. Yaklaşık iki yüz yetmiş ila üç yüz gram arasında gramajları. Tanesi yirmi dokuz doksan. Anavarza bal süzme çiçek balı iki yüz yirmi gramlık kavanozunda otuz dokuz yetmiş beş. Süper Fresh patates bir kilogramlık dondurulmuş ürün altmış beş T L.
Banvit piliç salam bir kilogramlık baton salamlardan otuz dokuz yetmiş beş. yirmi altı Aralık iki bin yirmi üç bim indirimlerinde Doktor Oetker çikolatalı kremole yüz yirmi beş gram on dokuz yetmiş beş. Ben Organik yüzde yüz vişne suyu yaklaşık bir litrelik cam kavanozunda kırk dört elli. Hanım Sultan markasından Türk kahvesi iki yüz gramlık paketi otuz dokuz elli. Peysan sürülebilir peynir ama çikolatalı bir peynir, değişik orijinal ürünlerden yüz elli gramlık kutusu otuz iki elli. Dost Gurme Top Mozzarella peyniri üç yüz otuz gram elli dokuz elli. Şifa Baba süt reçeli çeşitleri iki yüz yetmiş gramlık sade ya da fındık parçalı otuz iki elli. Şitoğlu markasından tahin yedi yüz altmış gramlık şişesinde doksan iki elli. Doktor Oetker karbonat beş gramlık beşli poşeti beş T L. Eker süzme yoğurtta BİM resmi katalog indirimleri arasında bu hafta salı yirmi altı Aralık'ta beş yüz gram otuz dokuz elli. Sek İthal Edam peyniri. Bunlar böyle çok sık gelen ürünlerden değil. İhtiyacı olanlara duyurulur. yüz elli gram doksan dokuz lira. Sek İthal Gouda peyniri yüz elli gram doksan dokuz T L. Dost bademli içecek bir litrelik kutusunda otuz dokuz elli. Eker yoğurtlu dip sos çeşitleri yüz elli gram on elli. Mezzet meze çeşitleri İtalyan salata, yoğurtlu pancar salata ya da şakşuka. Her biri iki yüz gram değerli dostlar, yirmi bir elli. Liviano humus yüz elli gramlık on sekiz elli. Şitoğlu kış pekmezi. Ben de merak ettim bu kış pekmezi nedir diye. Meğer içinde keçi boynuzu, üzüm, dut ve hurma pekmezi karışımı imiş, bir kilogramlık yetmiş iki elli. Tada sardalya konservesi çeşitleri yüz yirmi beş gram normal ya da acılı yirmi dokuz yetmiş beş. Natürsan pul biber beş yüz gramlık yetmiş dokuz elli. Valla her kış böyle bir grip salgını olurdu. İşte insanlar burnunu çeker, hapşırır, e, öksürenler, ama nedense bu salgın biraz daha böyle öksürük geçmeyen bir öksürük var. Sizlerde de böyle bir durum var mı? İyisiniz değil mi değerli takipçilerim? Kendinize iyi bakın, hasta olmayın, dikkat edin. Akdo dondurma sade altı yüz seksen mililitre, yani yaklaşık yarım kilo elli dokuz elli. Doktor Oetker Yogotella orman meyveli on bir yetmiş beş. Lekola iki buçuk litrelik şekersiz yirmi dört elli.
Limi aromalı içecek çeşitleri üç litrelik mandalina ya da limonatalı yirmi dokuz elli. Boza tahıllı meyveli içecek iki yüz elli mililitre ananaslı ya da çilekli on dört elli. Orman meyveli de var, ballı muzlu da var. Pınar zengin mineralli su yedi yüz elli mililitre on yedi elli. Black Bruin enerji içeceği bir litrelik şişesinde yirmi beş T L. Sek sıcak çikolata beş yüz mililitre yirmi yedi elli. Doğanay gurme şalgam suyu yedi yüz elli mililitre acılı şişesinde yirmi dört elli. Altınkılıç orman meyveli kefir bir litrelik şişesinde kırk dört elli. Delim, Delima Toys marineli kuru domates yüz gram yirmi dört yetmiş beş. Değişik bir ürün, ilk defa gördüm bunu. Böyle kurutulmuş marineli domates. Kühne hardal çeşitleri var. Acı, ballı ya da klasik yirmi yedi elli. Yeni gelenler hoş geldiniz yayınımıza. Destek olmak için beğen tuşuna basmayı unutanlara da kısacık bir hatırlatalım. Lay's patates cipsi büyük mega boy otuz altı elli. Doritos taco mısır cipsi, bu da yine mega paketi otuz altı elli. Star Crack patlamış mısır on beş T L. Pikas çıtır nohut barbekü aromalı ya da çili biber aromalı yirmi yedi elli. Seyran tuzlu siyah ay çekirdeği iki yüz elli gram on sekiz elli. Meysu meyveli içecek çeşitleri bir litrelik on dokuz elli. Masternut parçacıklı fıstık ezmesi üç yüz gram kırk dokuz lira. Sırma meyve aromalı maden suyu limonlu C vitaminli on üç elli. Valonia pasta red velvet dondurulmuş ürünlerden seksen dört elli. Ruffles patates çipsinin de mega paketi otuz altı elli. Patito patates cipsi, bu da iki yüz gramlık, bu da yirmi yedi elli. Patito patates cipsinin yoğurt mevsim yeşillikli on sekiz elli. Star Crack mısır çerezi dev boy domatesli on dokuz elli. List kızartılmış yer fıstığı paprika aromalı yirmi üç elli. Masternut kavrulmuş fındık içi kırk dört elli. Seyran karışık kuru yemiş iki yüz gram yirmi dört elli. Red Bull enerji içeceği çeşitleri var yirmi altı T L iki yüz elli mililitre her biri. Ülker çikolatalı gofretin yedili paketi yirmi yedi elli. Donat ikili otuz yedi elli. Just Tea soğuk çay dokuz lira tanesi. Dimes Coolberry özü yirmi altı elli. Cheetos mısır çerezi biftekli sekiz elli iken Sarıyer mandalinalı içecek şekersiz iki buçuk litre yirmi dört elli.
Eti Burçak susamlı bisküvi otuz iki T L. Az önce dikkat edin kendinize, hasta olmayın, salgın var dedim. Canlı yayında sohbet kısmında yazanlar var. E, Miyase Hanım hasta olduğunu söylüyor. beş gündür yatıyormuş. Çok geçmiş olsun. E, herkes dikkat etsin. Aman. Mars çikolata kaplı Nuga Bar on bir T L. Danette çikolatalı puding sekizli paketi elli dokuz yetmiş beş. Love Mate makaron dokuzlu altmış iki elli iken Juicy Vital yüzde yüz elma suyu bir litrelik yirmi bir elli. Sek aromalı içecek Cool Lime bir litrelik on dokuz elli. Kasey kakaolu kremalı kek on dört elli. Vivident şekersiz sakız üçlü paketi on dokuz elli. Patiswiss çilek bombası çikolata bombası yirmi T L. Josie gazlı içecek üzümlü on bir elli. Skittles meyve aromalı draje şeker on iki yirmi beş. Buono bitter çikolata kaplı naneli fondan iki yüz gram yirmi dokuz lira. Bebeto kutu yumuşak şeker dört yüz gram, bu da kırk iki elli. İzleyip destek olanlara teşekkürler. Beğen tuşuna basmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Eğer videoyu faydalı buluyorsanız da sevdiklerinizle, dostlarınızla WhatsApp'tan filan paylaşmayı da ihmal etmeyin. Sonraki yayında yeniden karşınızda olmak dileğiyle. Kendinize iyi bakın değerli dostlar.